Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına bir bağ semizotu ile çok lezzetli bir tarif hazırladım. Öncelikle uygun bir tencereye bir iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Hemen üzerine bir büyük diş sarımsak rendeledim ve sarımsağın kokusu çıkana kadar kavurdum. Sarımsak kavrulup iyice kokusunu verince üzerine yaklaşık bir beş altı su bardağı kadar kaynar su ilave ettim. Su bir taşımda sarımsaklarla kaynadıktan sonra üzerine iki yemek kaşığı bulgur ve iki buçuk yemek kaşığı da pirinç ilave ettim. Birkaç kere bu şekilde karıştırdım ve pişmeye bıraktım bulgur ve pirinçleri. Bulgur ve pirinç yumuşadığında neredeyse pişmek üzereyken de bir bağ önceden doğramış olduğum semizotunu tencereme ilave ettim. Semizotlarını da birkaç kez bu şekilde karıştırdım ve kaynamaya bıraktım. Bu arada ben de çorbam için terbiye hazırlıyorum. iki yüz elli mililitrelik bardakla oldukça koyu kıvamda olan yoğurdumu büyükçe bir karıştırma kabına ekledim. Eğer birazcık sulu bir yoğurt kullanacaksanız iki su bardağı normal su bardağıyla iki su bardağı da kullanabilirsiniz. Üzerine de bir tane yumurta sarısı ekledim. Tepeleme bir buçuk yemek kaşığı da un ekledim. Bu üçünü topaklanma olmayacak şekilde iyice birbirine karıştırdım ve daha sonrasında bu gösterdiğim şekilde azar azar ilave ederek ve sürekli karıştırarak bir su bardağına yakın kaynar suyu terbiyeme ilave ettim. Bu şekilde terbiyemizi hemen hemen çorbanın sıcaklığına ulaştırmış oluyoruz ve çorbaya eklediğimiz zaman herhangi bir kesilme olmayacak. Bu arada hemen çorbamı kontrol ediyorum. Pirinç ve bulgurlarım ve semizotlarım iyice pişmiş durumda. Hemen bekletmeden terbiyesini ilave ediyorum. Yine çorbamıza terbiyeyi eklerken de karıştırarak ekleyeceğiz ve kaynayana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Semizotunun tam da mevsimiyken ve sıcak günlerde de yoğurtlu çorbalar daha çok seviliyorken mutlaka bu çorbayı da bir kez olsun denemenizi tavsiye ederim.
Çorbamız kaynadıktan sonra artık sürekli karıştırmayı bırakabiliriz. Çünkü bu aşamadan sonra kesilme olmayacaktır. Şu şekilde kıvamını göstereyim. Herhangi bir kesilme yok çorbamızda. Kaynadıktan sonra da tuzunu ilave ediyoruz çorbamıza. Bu şekilde tamamen kesilmenin önüne geçmiş oluyoruz. Çorbam kaynadıktan sonra ve tuzunu da ilave ettikten sonra zaten bütün sebzelerim ve içine eklemiş olduğum malzemelerim pişmiş durumda olduğu için bir beş dakika kadar daha kısık ateşte ocakta bekleteceğim iyice özleşmesi için. Bu arada ben de üzerine ekleyeceğim sosunu hazırlıyorum. Uygun bir sos tavasına bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ve üzerine yine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettim. Üzerine de bir buçuk çay kaşığı kadar nane ekliyorum. Kuru nane ekliyorum. Bu şekilde naneyi yakmadan kavuruyorum. Yoğurtlu çorbalara bu naneli sos çok yakışıyor. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim ama bu şekilde değil de birazcık daha kırmızı renkli bir çorba istiyorum diyorsanız da kırmızı biberi bu şekilde yine tereyağında yakarak da üzerine ekleyebilirsiniz. Çorbamın sosu hazır olduktan sonra bekletmeden hemen tencereme ilave ediyorum. Tencereme eklediğim kısmı çekmeyi unutmuşum ama kıvamı bu şekilde olacak. Sosumuzu ekledikten sonra daha da bir renklenecek, daha da bir lezzetlenecek çorbamız. Hemen tekrar pişmiş halini de bu şekilde göstereyim. Bir yine on dakika dinlendirdikten sonra ılık ılık çorbamı hemen servise alıyorum. Sıcak yaz günlerinde çok sıcak çorba aranmadığı için ılıtarak ya da birazcık daha soğumaya yakın bu çorbayı tüketebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır. Şu şekilde yakından kıvamını da göstereyim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.